İrem?
Merhaba. Kardeşin yerleşti. Yani emin ellerde. Merak etme.
Bunun için mi geldin bu saatte?
Saat bayağı geç oldu değil mi?
Asıl mesele ne İrem?
Konuşalım istedim. Yani her şey bittiğine göre artık konuşabiliriz diye düşündüm.
Ben ortada konuşulacak bir mesele görmüyorum.
Yani ben varım, ikimiz.
Biz, ikimiz.
Her şey bittikten sonra, Deniz'le hesabımı kapattıktan sonra ikimiz konuşabiliriz demiştin. Belki ikimize bir şans verebiliriz demiştin.
O zaman öyle demem gerekiyordu dedim.
Anlamadım, nasıl yani? Yalan mıydı?
Bak şimdi. Çok kızgındım, öfkeliydim. Hepinize bedel ödetmek istedim. Öyle söyledim. Tamam mı? Yapacak bir şey yok. Ama ben oralara geri dönmek istemiyorum İrem. Açma konuyu.
Beni kandırdın mı yani?
İrem.
O kadar insanın içinde sana doğruyu söyleyen, gerçeği anlatan bir tek ben vardım. Bunun karşılığında sen de bana yalan mı söyledin yani? Beni kandırdın mı? Bu mu? Bu mu yani?
Kandırdım öyle mi?
<laughs>
İnsan nasıl kandırılır siz daha iyi bilirsiniz. Bak, senin bütün derdin Deniz'in canını yakmaktı İrem. Dürüstlük falan palavra. Bırak sen şimdi bu maval okumayı bana. Boş ver. Bak şimdi, sizi dışarıdan biri görse ne zanneder biliyor musun? Deniz'in senin yerine geçmek istediğini zanneder. Sen gibi olmak istediğini zanneder ama asıl mesele bu değil. Asıl tam tersi. Sen Deniz'in yerine geçmek istiyorsun. Asıl olan bu. Ve sen bunun için her şeyi yapabilirsin İrem. Bak, gecenin bu vakti evime kadar gelmişsin. Niye? Gururunu ayaklar altına alıyorsun İrem. Niye alıyorsun? Yapma.
Çok ileri gidiyorsun. Sus lütfen.
Şşş, yok, susmak falan yok. Sen bu konuyu açarsan bunu dinlemek zorundasın, tamam mı? Açtıysan duyacaksın. Bu kadar.
Yiğit, anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Vazgeçemiyorum ben senden. Unutamıyorum seni. Seni seviyorum.
İrem, gerek yok böyle şeylere. Tamam mı? Gerek yok. Bak şimdi senin gözlerinin içine baka baka son kez anlatacağım İrem, tamam mı? Umarım anlatabilirim. Ben seni Deniz Aslan sanıyorken de gittim gerçek Deniz Aslan'a aşık oldum. Ben hiçbir zaman seni sevmedim. Hiçbir zaman sana aşık olmadım. Daha nasıl izah edeyim sana bunu? Daha nasıl anlatayım? Hı?
Çok kırıcısın.
Yapacak bir şey yok. Gerçek bu. Yalan mı söyleyeyim sana ha? Şşş. İrem, sakın. Defol git buradan.
Biliyor musun Yiğit? Hani hepimizden intikam almak istedin ya. Sen aslında intikam almanın ne olduğunu bilmiyorsun. Ama öğreneceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.